Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Gözlüklerin çok güzel.
Evet.
Hayır çıkarma. Çıkar diye söylemedim.
Tamam.
Evet. Peki. Ee, şey ne nedir bu apandisten bahsedelim mi?
Evet.
Ha, apandistin patladı da mı?
Patladı.
Hiç, hiç çok merak ediyorum. O nasıl patlıyor apandisti yani e, yaşamış bir insan olarak?
Yani
Belki anlatmak istemezsin ama.
a yok <laughs> isterim ya. Normal patladı.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Şey <laughs>
Ee, peki diğer konuğa geçiyoruz.
Çok açıklayıcı oldu.
Ya, ya, yani bu genelde şey gibi oluyor ya böyle.
ha böyle bir ses falan olmadı. Bir
Bir infilak etmiyor yani.
Vallahi öyle bir şakanın peşinde değilim.
hani öyle.
Ben sadece kalp krizi gibi bir şey hep gözümde canlanıyor. Yani çünkü hemen
Karnım ağrıdı çok ya
Ben de aynısını merak ediyorum.
hemen hastaneye gidilmesi gerekiyor ya filan. Ha.
şöyle o kadar ağrıyor ki yani ben hani öyle acı ya şurası işte.
Neresi? Bir de apandiste anlıyor. Şurası ağrıyor.
Aynen şu karaciğerin alt tarafı.
Ha. Ha. Peki bir de bacaktan bahsederler. Sağ bacak çekiyor mu?
Yok öyle bir şey, bacak macak yok.
Öyle bir şey. Öyle bir şey biliyor musunuz siz öyle bir şey olur.
Evet evet ben de duydum onu.
Bir sağ bacak çeker derler. Ben bacak çekmesini...
Çeker derler.
Fıtıkta o fıtık.
Ha, fıtıkta mı?
Ben de onunla karıştırdım o zaman.
Sinirleniyor bir hasta olarak.
Ah, evet.
Fıtıkta o!
<laughs>
<laughs> Fıtıkta o, karıştırmayın. Yaşadım. Peki, so, hastaneye yetiştirildin mi?
Yani şöyle beş, sabah beş altı gibi çok acıdı dedim herhalde geçer biraz bekledim falan. Yok.
Neye yordun ilk olarak?
İlk olarak e, karnım ağrıyor dedim yani normal bir karnım ağrıyor galiba.
Yani karnını ağrıtacak bir şey var mıydı sabah beşte?
Ee, sabah yok yatıyordum böyle o kadar ağrıdı. Sonra YouTube'a girdim.
Sonra YouTube'a girdin.
Evet yemin ederim hemen YouTube'a girdim.
<laughs> Ha?
Dedim ki apandis olabilir mi diye yazdım.
Ha.
Böyle bir buçuk dakikalık bir video vardı. Dedi ki yani çok ağrır. Ağrı olunca normalde kıvranırsın. Bunda dedi kıvranamazsın. Çünkü hareket edemiyorsun böyle.
Aa.
Arabaya bin, binince de dedi böyle titreyince acıtır dedi. Evet dedim bu. Hareket edemiyoruz. Hemen hastaneye gittik. Arabada da gerçekten yavaş sür yavaş sür öyle gittik yani.
Hı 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 hı. Kim vardı o sırada?
Şeye girdim.
Yanında birisi var mıydı?
Eşim vardı.
Eşim vardı. Eş, eşin mi arabayı kullandı?
Evet.
Eşin e, bu, bu apandisit bir tartışması oldu mu? Ee, hak, hak, sen, sen mi soruyorum?
Evet niye patlatıyorsun falan filan dedi bana. <laughs> Yok bir şey olmadı.
Yok ha.
Gittik yani.
Ya o bazen mesela eşler arasında olur ya, mesela sen apandisit mi acaba dersin, o da evham yapıyorsun her zaman gibi falan böyle bir tartışma.
Yok o benden daha şey ya.
Daha ha. Ha.
O daha böyle et yiyen bakteriye kadar gidiyor bazen hastalık şeyinde.
Hı. Ha.
E onun için e, gittik şeye girdik. Şeye böyle.
Hı.
Ne diyorlar ona?
Görüntüleme.
Mansur abi. Sen bilirsin.
Taksi.
Tomografi.
Tomografi.
Mansur abin daha çok genç. O bu yani böyle bir tecrübesi yok onun yani.
Tam adamına sordun. <laughs> Tom, tom adamına sordun.
Sen M R, M R, M R falan gibi şey. Yani bir görüntüleme yapılıyor.
Aynen sığamadım ben de oraya.
Mansur, e, e, yaşlı insanları e, <laughs> böyle bir yerlere sokuyorlar ve onları onlara görüntülemeler yapıyor.
Sokuyorlar. Karanlık, carçur sesler değil mi?
Sen çok evet.
Evet.
Zzzz döndü.
Onlar yeni çıktı. Bizim zamanımızda yoktuk onlar.
Sen vampir misin acaba?
Efendim?
Vampir misin sen?
Hiç yaşlanmıyor değil mi?
Yani
Ya sanmıyorum ya.
Az önce buzdolabında mı uyuyorsun dedim.
Bir
Gerçekten ilk
ha, evet.
tek o herhalde, evet.
çıktığı günden
Geceleri.
Ya burada neredeyse en genç o görünüyor yani bu kadar.
beri aynı. Kesinlikle.
Yani özür mü dileyim, ne yapayım şimdi sizden yani?
Sen sen altmış beş doğumlusun yani elli sekiz ya da elli dokuz yaşındasın.
Evet.
Evet. Hatırl hatırlıyor musun hangi yaşta olduğunu?
elli sekiz bitti. elli sekiz bitti biliyorum tabii.
elli sekiz.
Onu da Google'dan bakıyorum. Yani hangi, arada bir bakıyorum hangi yaştaymışım diye.
Çünkü güzel bu.
Ama şeyi gerçekten merak ediyorum devam ederseniz. Yani e, patlamadan önce sinyalini veriyor mu?
E veriyor işte diyor.
İşte ağrı.
Abi.
Geri sayım oluyor biz.
Yok patla, patladığında mı gitmişsin yoksa orada mı patlamış? Onu çok merak ediyorum.
Ha bu önemli evet.
O anı, olay anı.
Yani şey gibi.
Hayır
Ka-
Yani
patlamış. Pat, yani şöyle patlamış yani
ha.
anladım.
bir şey oluyor.
Hı.
Oradan gördüm de bir sızıntı var dedik. Demin patlamak hani şeyden nasıl görüyorsa.
Hı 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 hı.
Sonra hemen apar topar şeye girdik. Ameliyata girdik.
Aslında bu iyi bir şey değil mi? Artık rahatça tekne yolculuklarına falan çıkabileceksin.
Tekneye çıkmıyorum ki zaten ama yani evet rahatladık bir yerde.
Ha.
Bir de öyle teknede patlasa ne yapacaktık? Geri dönmesi zor.
Evet işte öyle. Biliyorsun o e, böyle uzun seyahatlere çıkanlar yelkenliyle falan onlar apandislerini aldırıyorlar çıkmadan önce.
Bravo. Evet.
Çünkü yapılacak bir şey yok.
Çok evet çok acı verici bir şey Allah korusun.
Ha.
Geçmiş.
Sen aldırdın mı abi?
Ben de yok. Ben onun için merak ettim. Ben.
Sen e, mesela kış gelince, mesela şimdi kış geldi, havalar soğudu. Nezle, grip falan olur musun?
Tabii ki ama öyle yatarak falan değil. Ama
Nasıl oluyorsun?
Koşarak.
dikkat ediyorum.
Hı.
Yok hani hasta hissettiğim zaman dikkat ediyorum kendime. Hani bir de düzgün besleniyorum. Ee, hani bir şey olduğunda hemen hissediyorum. Hani vücudumu iyi dinliyorum.
Hı. Hı.
O yüzden hani bir şeyleri geciktirme e, estağfurullah.
Peki ne kadar vakit, özür dilerim, o, o kadar sıkıcı konuşmaya başladın ki affedersin.
E, evet ya
Evet, yani yaşlı bir adamın şeyleri anlatışı gibi işte kendime nasıl bakıyorum falan. Ee, peki ne kadar süren varmış bu? E...
Ha eğer şey yapmasam onu sormadım ya. Yani çok ama bayağı o...
Hı.
E,
Çünkü öyle bir panik olmaz mı yani yetiştirirsen?
Ölüyor değil mi bayağı?
Ha?
Ölünüyor değil mi ondan yani? Bir şey yapılmazsa.
Ya ben ben çocukken çocukken öyle hatırlıyorum. Yani öyle bir korku vardı. Herkes konuşurdu yani böyle bu patlarsa ölürsün falan gibi.
Evet. Evet yani.
Öyle bir şey. Hemen hastaneye gitmek lazım falan.
İç organlarımız eriyor sanırım yavaş yavaş.
Ben
evet bir şey o sızıntıdan dolayı mı acaba bilmiyorum.
Acı, acı verici bir şekilde. Evet.
Nasıl apandis patladığında iç organlar mı eriyor?
zehirleniyorum.
Zehir.
Tamamen korkunç şeyler söylemek istedim. Yoksa
Ha,
Ha ha tamam evet yani o çok acayip
çok emin değilim. Yani
tıpçı bir arkadaş
şey. O, o
korkunç bir şey oluyordur
olarak.
mesela o, o bir şey salgılıyor ve o asitte mesela iç organlar eriyor falan.
gibi. E, olabilir.
<gasps> Korkunç hakikaten.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ederiz bu halde bile geldiğin için.
Rica ederim. Evet yani geldim abi.
Evet. Çok güzel görünüyorsun. Çok hoş.
Teşekkür ederim.
Orada kim fashion bir şey olmuş hakikaten.
Evet.
O e, şeyde sanat sanat.
Cihan Nacar'a çok teşekkür ediyorum. Onun kreatif direktörlüğünde e, bu güzel görüntüler oluştu.
Hmm. Hmm. Onlar nasıl oldu o, o elbiseleri seçmeniz? Ben bu çok iyi falan gibi böyle bir şey, bir şeyler mi yaptınız?
Hayır, ben ona böyle bir şey hayal ediyorum dedim. Sonra Cihan işte böyle bir moda görüntüleri gibi olsun dedim.
Nasıl nasıl bir şey hayal ediyordun sen? Hı hı.
Birazcık şık bir kadın ve <laughs> yaşlandım mı?
Bunun yaşlanmanla ilgisi var mı acaba? Biraz böyle olsun falan. Bilmiyorum ki.
<laughs> Bilmem iki binden beri sana geliyorum. Az önce dedim ki türbe gibisin, dönüp dolaşıp.
Ha. iki binden bana geliyor, be, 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 be bana geliyorsan yaşlanmışsındır zaten.
<laughs> Evet yani yirmi üç yıl olmuş baksana, ilk albüm iki binde.
Evet. Hı. Sen e, seksen beş doğumlusun.
Hayır.
Kaç, bakın kaç. Bir dakika. Ha.
Bak bakalım.
Aa. <gasps>
<laughs> Benden büyüksün, yapma bunu.
Çok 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 özür dilerim.
<laughs>
Çok özür dilerim.
Hiç göstermiyorsunuz evet.
Yani, yani çok, çok iyi gördüm sizi. Ee, çok vallahi yaşınıza rağmen. Evet. Evet hiç fena değil. Evet.
Teşekkür ederim.
Sen on yedi yaşında mı sahneye çıktın?
Evet, ilk on yedi yaşında Ankara Altınal Gazinosu'nda sahneye çıktım ve oraya çıktığım zaman da bu şarkıyı...
Niye on yedi yaşında Altınal Gazinosu'nda sahneye çıktın?
E, çünkü benim bir arkadaşım vardı, o üniversitede okuyordu, aynı zamanda e, orkestralarda da orkestra solistliği yapıyordu. O beni oranın sahibiyle tanıştırdı. Ben işte ders almaya başladım, şan dersleri aldım vesaire. Sonra ilk orada sahneye çıkmaya başladım.
Evet. Sonra aa, doksan sekizde İstanbul'a geliyorsun.
Sonra uzun yıllar, evet.
Ve sen baya böyle gazino, bar e, falan böyle buradan yani şeyden girmişsin.
Tabii tabii hepsinde çok uzun yıllar.
E, evet ve ama zaten e, çok cesurca e, ve yani birçok mesleğin e, şeyi budur ya, adabı diyelim ya da kültüründe bu vardır.
Alaylı olarak yetiştim, evet. Evet, evet.
Yani e, yani e, nasıl söyleyeyim onu, öyle demek istemiyorum aslında, alttan gelerek zirveye falan demek istemiyorum ama biraz öyle aslında yani.
Evet, evet tabii ki çok mücadelesini verdim ben bu mesleğin ve e, evet kesinlikle öyle, çok doğru.
Evet. Sahne tozu yutmak denir mesela.
E, gazinolarda mesela ayrı bir kültür vardır. Orada e, çok disiplinlidir mesela. Ben şu andaki çalışma hayatımdaki disiplinimi orada edindiğimi düşünüyorum. E, sahneye çıkmadan mutlaka bir saat önce kuliste bulunmak zorundasınızdır falan gibi böyle iş ahlakı çok etiği çok e, yoğun olan bir yerdir.
Hı, hı,
Öyle bir yerde yetiştiğim için de çok mutluyum. Hala da aynı şekilde sürdürürüm. Hala orkestra arkadaşlarım saatler sonra gelirler, son dakika gelirler.
hı,
Ben yine iki saat önce falan e, sahneye çıkacağım yerde olurum prensip olarak.
hı. Baban Mısırlı mı?
Mısırlı, evet. Dedem Arnavut, annem Türk.
Hı.
<laughs> Biraz karışık bir aileyiz.
Eypio, sen Afgan Türkmenisin.
Evet.
Mansur, senin de baban Libyalı.
Evet.
Tanıştınız mı?
Biz
Mansur'la biz çok iyi tanışıyoruz. Bu arada bu programdan sonra yarın bence e, sosyal medyada bayağı bir karışıklık olacak.
Aslında bu yani Libya, Libya, Mısır ve Afganistan'dan söz ediyoruz.
Evet, evet.
Çok acayip değil mi?
Dünya küçüldü artık.
Yani çok acayip.
Evet. Beni e,
Ya aileleriniz de e, şey aileler, mix aileler e, ve e, kültür de kültür de çok e, değişik oluyor.
değişik.
Mesela e, e, A P O'da e, şimdi sen e, on yaşında Kur'an kursuna gidiyorsun. İlahiler söylüyorsun ilk olarak.
Evet.
Ben de gittim.
Sonra Hollanda'ya gidiyorsun.
Kendi ilahim var benim yazdım. Evet, Hollanda'ya gittim.
Evet. Ve sonra işte e, Hollanda'da ilk e, hip hop e, müzik çalışmaların e, başlıyor. Ve orada da albüm çıkarıyorsun. Yani aslında bu senin de öyle. Senin de yani mesela Libya meselesi de nasıl etkiledi seni Mansur?
Ee, babam çok küçük yaşta ayrılmış ve e, Türkiye'ye gelmiş, Mersin'e yerleşmişler. Annemle gençliğinde tanışmış, aile kurulmuş vesaire. Ee, annem Mersin'de.
Annen nereli? Mersin.
Hı.
Ee, ama benim müziğe girişim bambaşka. Yani en geç herhalde ben girdim. Almanya'da yaşıyordum. Keyboard aldım oynamak için. Ondan sonra şarkılar falan yaptım.
Hı.
O hikayesi bambaşka. Yormayayım sizi şimdi.
Ay niye yorulalım özellikle?
<laughs> Hayır.
Hayır özellikle çünkü ya bu programın konuklarının çünkü nasıl e, hayata nasıl başladıkları çok önemli oluyor.
Yok hayır, dikkat edeceğim artık.
Çünkü bütün bütün gençler için ilham verici aslında. Yani e, sanatçıyı sev ya da sevme ama sanatçıların hikayeleri çok değerli oluyor. Ve de genetikleri de genetikleri de yani sadece yani kültür genetiğinden de bahsediyorum.
Çok radik, benimki çok radikal.
Yani sadece şey değil, e, nasıl göründükleri, vücutları, saçlarının rengi falandan bahsetmiyorum. Bu da bu da çok önemli oluyor.
Yani se, se, senin de biraz bu yaşlarda böyle geriye dönüş başlar. Ee, yani e, şimdi mesela çocukluğu daha çok hatırlarsın filan. Benim başıma geliyor, senin de başına geliyor mu?
Yok.
Nasıl ya?
Ee, ben yeniyi yaşayan, yeniyi seven, hep tercih eden bir yapıya sahibim.
Evet.
O yüzden tabii ki e, olaylar oluyor, haberler geliyor, işte birileri doğuyor, birileri büyüyor, geriye dönüşler o, o yüzden oluyor ama e, ama oturup da acaba
Ne acayip anlatıyor değil mi?
<laughs> Olaylar oluyor, birileri oluyor.
hayır, geriye, geriye düşünmem için bir sebepler geliyor. Durup dururken ah çocukluğumda da böyle yapardım, yok bende.
Ha, ha. Hmm, hmm, hmm. Peki. Ya bu doksanlar gecelerinde neler oluyor? Ne yapıyorsunuz? Şimdi bu Hakan Küfündür bu işleri başlattı. Değil mi? Önemli mimarlarından birisi o.
Evet.
Ve e, Ah Canım Ahmet, Tayfun, Burak Kut, Yonca Evcimik, Rago Oktay. Yani siz bir şey yapıyorsunuz ve orada gençler çok mutlu oluyor.
Çelik, vitamin. Kesinlikle sadece doksanlar çalınıyor.
Hı.
Ee, yaş ortalaması tabii ki mekan olduğu için on sekiz ile altmış, yetmiş, seksen.
Hı. Ama gençler çok galiba.
Çok.
Yüzde yetmişi genç.
Ben de gittim bir kere.
Evet. Peki ama bu, bu acayip değil mi?
Biz de sana geldik ya beraber.
Bu bütün dünyada e, yani herkesin, yani yaşlı adamlar sahneye çıkarlarsa, yaşlı adamlar, yaşlı kadınlar, onları izlemeye de yaşlılar geliyor.
<laughs> sixties, nineties.
Ha. Yani benim kızım
Ama
Bizde öyle değil.
on iki yaşında.
Ya tabii onları ne yapacağız?
doksanlar için bu öyle değil.
Bu yaşlanmış olanları evinizden çıkmayın diye, diye şey, şey yapacak halimiz yok.
Evet.
Onların da eğlenmek hakkı.
Onların da eğlenmek hakkı ve ve, hayır, ve sanatçılar da para kazanıyorlar.
Biz, eğlenmek bizim de hakkımız.
Yani bütün dünyada. Fakat bizim ülkemizde, bizim ülkemizde gençler geliyor.
Benim kızım mesela hepsini biliyor bu şarkı, on iki yaşında.
Yok.
Diyorum sen bunu nerede?
Biz, bizde öyle değil.
Mustafa Sandal'ın eski şarkıları, işte Mansur abinin
Evet.
doksanlar feci yani.
Şahane.
şeyin, yani doksanları TikTok'tan mı öğreniyorlar bilmiyorum.
Ve ezbere başlıyoruz ve finale kadar herkes yani sesleri kısılarak gidiyorlar evlerine.
Peki biz bu vampir kültüre nasıl sahip olduk? Sen nasıl yorumluyorsun bunu? Yani artık böyle e, senden vazgeçmeleri ve başkalarıyla ilgilenmeleri gerekmez miydi? Yoksa hepsini aynı anda mı yapıyorlar?
Hepsinin lezzeti farklı.
Kesinlikle.
Hatıralardaki yerleri farklı.
Hı.
Yani e, A P O ile başka bir şey hatırlar. Mustafa Sandal'la başka bir şey ya da yeni gençlerle.
Hı. Hı. Hı.
O kadar nokta.
Ama doksanların çok büyülü bir havası var gerçekten ve o zamanki bence aranjeler çok muhteşem, melodiler çok muhteşem. Şu anda e, ona yaklaşan şarkılar çok az sayıda çıkıyor. O yüzden bence kimse doksanlardan vazgeçemiyor. Ben sahnede de e, repertuarımın yüzde sekseni doksanlar ve gerçekten her kitle, söylediğin gibi her yaştan insanlar çok ilgi gösteriyor bunlara, doksanlara.
Hı. Can Ozan, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya bence biraz Türkiye'de, ya ben Türkiye özelinde hani bir videoda izlemiştim. Onunla birlikte böyle bayağı düşündüm bu konuda. Hafızamız çok hızlı siliniyor ya Türkiye'de şey gibi.
Hı.
E, atıyorum lok yani genelde insana böyle geçmişi hatırlatan şeyler işte lokasyon ya da bir koku ya da bir işte müzik oluyor. Lokasyon kısmı Türkiye'de devamlı yenilendiği için gençken hani gittiğin yerler şu an yok zaten falan. Yani atıyorum benim gençkenki Taksim Meydanı'nı bildiğim, takıldığım yerler yok şu an. Hepsi kapandı ya da bir şey oldu falan.
Hı.
Ondan sonra kokuyu zaten hani çok falan şey yapamıyorsun. Kokuyu çok göremiyorsun bir yerde yani geçmişi hatırlatacak bir kokuyla çok karşılaşmazsın. Çok nadirdir. Ama geriye müzik kalıyor mesela. Müzik geçmişe insanı çok yoğun bir şekilde götüren yegane şey gibi kalıyor Türkiye'de.
Can. Ee, sen konserlerin var mı?
Tabii. Kıbrıs yani ne, Kıbrıs'a gideceğiz.
Ne, ne, sık, ne sıklıkla?
İşte ayda yedi konser falan oluyor.
Ayda yedi konser.
Hı.
Hepsinde Kıbrıs'a gitmiyorsun herhalde.
Yok. <laughs> Ama Kıbrıs'a bir çok çıkarma yaptılar. Bir kumar oynasıları geldi herhalde bizim ekibin.
Hı, ha ha ha.
Kıbrıs'a dört konser yazmışlar.
Aa.
Peki.
Serdar abi görüyor musun?
<laughs> Selam söyleyelim ona nerede?
Halbuki senin, senin e,
<laughs>
Ben ona şarkı yazdım bir tane.
mesela
Kime ya?
Aa, çıktı mı?
Tabii. Ateş ağırla, ergen kız gibi darla, supa dedi bir şamarla, rap dediğinde damarda, Serdar Kıbrıs'a gittiyse kesin kumarda.
Ha, okey.
Güzel.
Aynen.
o burayı bipliyoruz
Güzel. Nice.
Yo, biplemiyoruz.
herhalde.
Kendi paylaşıyor Serdar Ortaç. <laughs> Çok seviyor, hoşuna gitti.
Ha ha.
Güzel.
Peki. Şimdi bu Ağlama Ben Ağlarım ki senin aşk şarkın bu.
Evet.
Ee, üç yıllık bir ilişkinin röportajından söylüyorum. Bitiş sancıları diyebiliriz. Bu ayrılık sürecinde histerik bir ruh halindeydim. Özellikle bu karanlık ruh halindeyken gitara olan ihtiyacım artıyor. Gitar, gitarla yapıyorsun mesela.
Evet.
Hı.
Tabii bayağı gitarla. Gece işte demin konuşuyorduk.
Hı, hı.
Ge- konuşuyor muyduk?
Konuşuyorduk.
Konuşuyoruz.
Konuşuyorduk değil mi?
Konuşuyorduk. Duyduk
Yanlış hatırladım.
Gündüz mü
Tamam.
biz de.
gece mi yapıyoruz?
Evet, gece yapıyorum, gündüz konsantre olamıyorum dedi.
Aynen aynen aynen. Gece bana evet. Ya yayında değildi değil mi o?
Ama yayında değildi o.
Tamam.
Değildi, yok.
Tekrar edebilirsin yani.
Tekrar edeyim. Gece ben buluyorum olayı yani. Herkes için farklı olduğunu konuştuk işte. Ben gece daha rahat hissediyorum kendimi. Daha depresif olmak için hani daha rahat oluyor yani.
Hı. Peki. Ee, Mansur, senin bir enstrümanın olmamış çocukken.
Olmadı. Olmadı.
Niye?
Ee, bir, yani aile şartlarından büyük ihtimalle ama e, piyanoyu çok sevdiğimi keşfettim. Ufacık yaşta. Yaşımı hatırlamıyorum yani.
Nasıl keşfettin?
Ee, ben Mersin'de Ataş Petrol Rafinerisi'nin sitesinde büyüdüm.
Hı.
Çok acayip bir yer orası. Küçük Amerika gibi. Sinema salonu, yüzme, olimpik havuzu, e, hastanesi falan olan bir yer. Sinemanın içerisinde de, salonun içerisinde de duvar piyanosu vardı.
Aa.
Kapağını kaldırıp film olmadığı zaman giderdim. E, ki yasaktı herhalde büyük ihtimalle.
Hı hı.
E, tuşlarına falan dokunurdum. Oradan piyanoyu çok sevdiğimi biliyordum. Ancak Almanya'ya gittim, yerleştim, bilmem kaç yaşında bir keyboard aldım ve onunla oynamaya başladım. Yani müzik başlangıcım o esasında.
Hı.
Gitar çalıyor musun?
Hayır.
Hayır.
Sevmem de. Yani enstrüman olarak. Sesini severim ama enstrüman olarak yani şeyini sevmem.
Hı.
Çal- çalmasını
Bu gitar hero'ların yok.
Ya ben çok severim.
Yani böyle gitar gitariste hayran olmak falan.
Ee, yani sesini çok severim.
Hı.
Hani her şarkımda da muhakkak vardır.
Hı hı.
E, gitarlar vardır, wow'lar vardır.
Çalanı mı sevmiyorsun?
Yok.
Çalanı sevmem.
Çalmayı <laughs> sevmiyorum.
Çalmayı sevmiyorum enstrüman. Ben tuşlu, yani piyano olacak falan ya da e, bongo falan gibi hani vurmalı şa- e, enstrümanları.
Hı hı. Hı, vurmuş olacağım. Hı. Peki. Can, diyorsun ki müzik benim hayatta hiç sıkılmadan yapabildiğim tek şey.
Evet.
Burada bir mesleki bir şey henüz oluşmadı belki hayatında. Yani e, bazen bir mesleği yapan kişi, müzisyen bile olsa bazen enstrümandan sık, nefret edebilir.
Nasıl yani? Ha, sıkılır falan.
Yani o çünkü onun ticari faaliyeti olduğu için aynı zamanda.
Evet. Yok, oluşmadı. Evet, ya müziğin tabii şey yönü de var. Sıkılacağı yönleri de var. Atıyorum kayıt yapıyorsun, onun editi oluyor falan. O bayağı hamallık oluyor.
Ha.
Onları sevmiyorum. Ama müzik yapması çok zevkli her zaman yani. Hani böyle eline alıp doğaçlaması hep zevkli yani. Değil mi?
Başka bir şey. O, o ihtiyaç yani.
Başka bir ihtiyaç gibi yani.
Eğer müziği seviyorsan yapmasını o ihtiyaç.
Aynen. Ya ben ondan sıkılmıyorum yani mesela hiçbir şekilde.
Aynen. Günlerce uğraşabilirim yani.
Evet, aynen öyle.
Ama dediğin gibi stüdyo vesaire o başka bir şey.
Peki aslında bir si- si- sanki sinemacı olabilecekmiş gibi anıların da var.
Severim evet.
on iki yaşımdan beri babamın el kamerasıyla yaşıtlarımı, yaşıtlarımla filmler çektim diyorsun.
Ablam sinemacı. Ablam aynen. Evet, bayağı film çekmiştik.
Hı.
Panasonic kamera vardı böyle doksan sekiz model ve V H S'li kırk beşlik.
Hı.
Patron mutlu son istiyor.
Hı.
Bayağı bayağı bir şey çekiyorduk. Bir tane şeyi keşfettim. Kameranın içinde böyle ne derler ona, transition efekti var bir tane. Hani yavaş yavaş kaybolarak geçen bir efekt var ya.
Evet, evet.
Eğer şeyi aynı tutarsan kadrajı, kanka sen şimdi çık oradan dediğimde yavaş yavaş kayboluyordu o kişi.
Güzel.
Hani öyle bir şey oluyordu. Ben de bunu Geleceğe Dönüş dört diye bir şey çektik arkadaşlarla falan. Öyle kullandım. Hani geleceğe gidiyorlar, yavaş yavaş kayboluyorlar falan diye.
Hı.
on, on bir yaşında falandım galiba.
Hı.
Vay.
Peki.
Eğlenceliydi.
Çok güzel ama şey de güzel. Taksiciler sorduğu zaman rockçuyum diyorum.
Niye öyle baktın ya?
Annemin arkadaşları sorduğu zaman ses mühendisiyim diyorum.
Annemin arkadaşları
Sorduğu zaman ses mühendisiyim diyorum.
aynen. Böyle taksiye bindiğim zaman falan şarkıcıyım diyorum. Genel hani nabza göre bir yönlendiriyorum.
Her masada varız diyorsun yani.
<laughs> Yani.
Halbuki diyorsun ki yani bütün bunlar aslında bir, bir, bir potada eriyebilir yani her şey iç içe geçiyor.
Aynen, çok yani hepsi bir iç şey ya zaten.
Hı. Eypio, şu e, Kibariye ve Tuğberk Işık'la beraber yaptığım bir e, klip var, ona bakalım.
Evet.
Sen oyna. Çok güzel olmuş.
Ne güzel birleşmiş.
Hatta çok anlamlı. Niye haber merkezleri bu klibi kullanmıyorlar? Şu e, influencer tutuklamaları, gözaltına almalar falan
Evet, bu
Ha.
bunlarda.
<laughs>
silah da tam olmuş.
Ha?
Aynen.
Ya Polat.
Aynen, o para silahı çok iyi ya.
Bilmem, kullanabilirler aslında aynen.
Yani zamana çok yakışmış bence.
Yani bu şarkıyı yaparken biraz tabii şey yaptık ama bu Ağustos'ta çıkardık.
Ne kadar oldu bu bunu yapalı?
Evet.
Ağustos yani dört, dört ay, üç ay, dört ay oldu.
Taze. Çok güzel.
Ee, güzel.
Şahane.
Ki yani hep yapmak istiyordum Kibariye ile. Bir de Kibariye böyle biraz değişik bir şey yaptırmak istedim.
Evet.
Bu yani Afrobeat yüz yirmi beş B P M, hani böyle çok arabesk gibi bir şey değil.
Evet. Evet. Ve Kibariye müthiş oturmuş buraya.
Çok güzel olmuş.
Evet, inanamam. Yani o da çok korktu ilk stüdyo. Bu dedi bu ne ya böyle biz yapacağız falan.
Hı hı.
Ben yazdım işte sözleri. Ben de bir nasıl olacak diye bekledim. Sonra ya herkes bildiği için söylüyorum. Okuma yazması da yok ya ablanın.
Hı.
Dedim nasıl olacak? Böyle tek tek cümle cümle verdik. İki tekrar çat çut tokatladı tamam. Gerisini falan freestyle kendi söylüyor yani.
Böyle bir yetenek yok
Evet, müthiş.
Evet.
gerçekten.
Müthiş.
Çok iyi.
Müthiş. Senin konserlerin nasıl?
Benim iyi şimdi Aralık'ta Avrupa'ya çıkacağız. Bir beş altı şehire. Ee, sonra Kıbrıs var. Kanka.
Hı.
Antalya var. <laughs> Ondan sonra Azerbaycan'a gideceğiz.
Hı. Hı.
Bakü. İyi yani.
Bu doğru mu? Belki çok anlatmışsındır ama be, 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 benim garibime gitti. Sen pandemi öncesinde Çin lokantası mı açtın?
Evet.
Sonra da iki gün sonra e, Çin'de pandemi var.
Bir hafta sonra <laughs> Çin'de korona çıktı. Vallahi. Benim
Ama Çin'de değildi değil mi mekan?
yok.
<laughs>
Mekan Kıbrıs'taydı. Ee,
Kötü espriden rahatsız olan.
<laughs> Çin'de değildi.
Aslında ben.
Ya benim şimdi Zeytinburnu'nda kazak arkadaşım var, onların gözler çekik ya.
Hı hı.
Bunlar çıraklıktan Çin restoranında başladı. Müthiş ustalar. Ama herkes bunları Çinli sanıyor. Buraya da yazıyor Wong Usta diye. Wong Wong.
Fokus.
Adı Mustafa. Ama yemekleri güzel. Onunla açtık. Bir hafta sonra <laughs> Çin'de korona çıktı. Adamları dolmuş almıyorlardı. Korona var bunlarda diye. Gerçekten.
Çok iyi.
Ve sonra sattık. Yani üç kuruşa. Şimdi adam üçüncü şubesini açtı.
Yapma ya.
Ah be.
Yemin ediyorum ya. Böyle bir
Aa.
Sabreden derviş.
şey olur mu ya?
Uğurlu gelmişsin.
Aa.
Bir ara verelim ya.
Ya.
<laughs>
<laughs> Aa, fena olmuş, evet.
Hatırladım.
Peki. Ee, aslında çok e, çok iyi işlerde e, varsın. Şimdi bu e, A Milli Futbol Takımı iki bin yirmi resmi şarkısı Bizim Çocuklar.
Ya bizim çocuklar var.
Müthiş.
Şey, kadın voleybol milli takımı Naimi şarkısını söylüyor.
Evet, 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 evet.
Ee,
Müthiş. Ve de tabii ki e, Çukur, Hükümsüz, Kafalar Karışık filmi. İki dizi, Kapa, e, Naim Süleymanoğlu filmi tabii ki. Yani burada aslında sen e, senin müzik e, alanında, türünde seni aslında bir e, prodüktör müzisyen olarak değerlendirmemiz mi gerekiyor?
ya e, öyle denebilir. Biraz daha ben kendim hepsini yapıyorum, çiziyorum, işte besteliyorum. Sonra altyapısını yaparken e, sürekli başında oluyorum, müdahale ediyorum ve Farklı bir şey yaratmaya çalışıyorum. Biraz e, şimdi mesela Zara ile yapıyorum.
Şu, aslında şey, şey mi? Neye tekabül eder bilmiyorum. Sever misin ama Doktor Dre mi? Do, do, Doktor Dre gibi değil mi?
Doktor Dre de olabilir. Evet, şey Pharrell.
Yani bir yandan e, şeyi de domine eden adamlar bunlar.
Altyapı sektörde aynen.
Sektörü de e, sektörü de domine eden adamlar.
Evet.
Başka e, hip hopçılara da el veren ya da onları patlatan ya da onların prodüktörü olan insanlar. Böyle buna yani daha ileride buna mı dönüşeceksin acaba?
Evet, şu anda dönüştüm ben. Bir, evet, iki üç tane şey var.
Dönüştün zaten.
Yetenekli arkadaşımız var. Ondan sonra onlara yapıyoruz. Bir tane müzik şirketi kurdum. Nifos diye.
Hı hı.
Ondan sonra işte onlara yavaş yavaş yapıyoruz. Şimdi bir tane e, mesela Kibari ile yaptığımız işte o açıdan benim için şey oldu. Hani böyle değişik insanlarla bir şey yapmak çok hoşuma gidiyor.
Şahane o Kibare'yle olan.
Mesela Güllü'yle yapacağım mesela.
Ama senin senin
Aa çok güzel.
Güllü çok şey. Ee,
senin yapın çok güzel. Yani evde oturayım, e, keyfini çıkartayım değil, çıkıp gezmesini. Biz kaç defa e, çok tesadüfi yerlerde ben ona gittim, o bana geldi. Hani bana gelsinler değil, çıkıp gezen, merak eden, araştıran bir adam.
Hı.
evet.
Öyle bir tevazusu da var.
Ve e, birleştirmeyi de çok güzel beceriyor.
Evet. İşte yani böyle bir kreatif bir sanatçı aynı zamanda prodüktif, yani sadece kreativite
O, o ayrı bir yetenek.
Evet.
yetmiyor çünkü evet. Prodüktif olmak da gerekiyor.
Ve beceriyor.
Yani yani bir, bir, a, aklına gelen bir şeyi, arzu ettiğin bir şeyi sıfırdan e, inşa edebilmek için işte bütün organizasyonu, şusu busu, stüdyosu bilmem nesi falan filan.
Oluşturuyor.